Standart reçetelerin oturması lazım. Ustalar öldükten sonra onun bitmemesi lazım. Malzeme kalitesinin bozulmaması lazım. Denetleme lazım. Bunların hepsi lazım. iki bin yirmi dört yılında bu üretimlerin videolarını çekmek istiyorum. Kars gravyerinin, Divle obruk peynirinin, Maraş tarhanasının.
Evet. Şimdi bak. Aç ağzını yavrum.
Evet.
Ne yiyorsun şimdi biliyor musun sen? Tranş eti yiyorsun.
Hı hı.
Anladın mı? Sen etten anlayan adamsın. Nasıl?
O
Ağzını oğlum bırak. Nasıl? Gördün mü? Öyle işkembeden atmasınlar yorum yapanlar. Gelsinler göbeğinden atan buraya gelsin. Ben ustayım. Dangır dungur adam değilim ben. Hayatımı bu mesleğe verdim. Yorum yaparken vicdanlı yapsınlar. Tavuk döner, tuz, pul biber, sadece ve sadece içinde bizim soğan bir de sütümüz var.
Hı hı.
Diyorlar ki bizim tavuğumuzun sırrı var. Ne sırrınız var lan alt üstü kıçıkırı tavuk?
Çok zenginiz dostlar, çok zenginiz. O kadar zenginiz ki gezdim gördüm. Size aslında iki bin yirmi üç yılının genel bir toplamını alacaktım. Nereleri gezdim diye ama daha geniş bir kapsamda bence Türk gastronomisini anlatalım. Neleri gezdik, neleri yedik, nasıl zenginiz bunları anlatacağım size. Hiç duymadığınız yemekleri anlatacağım size. Evet, Adana'nın kebabını artık ezberlediniz. Antep'in yemeklerini ezberlediniz. Hadi bir doğudan batıya doğru gelelim. Van'ın keledoşunu duydunuz mu? Hadi izleyelim.
Ve buğday var. O da dört saat boyunca.
Hem tavuk var hem et var. Öyle mi?
Efendim?
Hem tavuk hem de et var.
Tabii ki, tabii ki. İki tane et var e, lezzetini artırmamız için.
Hmm. Evet.
Bu da bizim coğrafi işaretli e, keledoş yemeğimiz. İçinde akpancar otu, nohut, mercimek, e, buğday e, ve tereyağı var. En son üzerine e, keşk dediğimiz e, kurutu koyuyoruz.
Evet.
E, burada şey var. E, aslında Türkçe ismi e, şey de biz genelde Kays- Kayserun diye hitap ederiz buna, yani ismi bu e, kuru erik kızartması.
Hı hı hı. Kuru erik kızartması.
Tabii ki kendi, tabii ki tatlımız ve e, çok güzel bir tatlı, aroması yüksek bir tatlı.
Tatlımız mı bu bizim? Güzel.
Ben şöyle şu, bu da bizim ayran aşı çorbamız.
Şöyle. Diyorum ya, çok şanslıyım ya. Gerçekten bu işi yaptığım için çok şanslıyım. Her gün yeni bir hikaye, yeni bir insan, yeni bir yemek. Merve, Merve hocamla da öyle tanışmış olduk. Ben buradan başlıyorum hocam. Siz teknik olarak anlatın.
Tabii tabii ben...
Misyonumu yükledim. Ben yemek yiyeceğim. <laughs>
Vallahi misyonum ağır oldu gerçekten.
Vallahi şuradan alalım. Bu arada bu keledoş şahsına münhasır Van'a ait bir yemek. Bu ama helise e, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde keşkek olarak da veriliyor. İşte Hatay, Adana bölgesinde bizim o taraflarda hrisi diye de anılıyor. E, bunun içerisinde ek olarak tavuk da varmış etle beraber. Şöyle bunu da alalım yanıma. Kavurma var. Buyurun hocam, siz geri kaldınız.
Siz başlayın, ben sizin arkanızdan devam edeceğim.
Pekala. Tamamdır. Benim en sevdiğim yemeği yemekten hemen önden alacağım sarmamı.
Burada yine soğan dolması var. Hocam size getirmemişler.
Olsun. Devam edin.
Şöyle aldım.
Buranın o- otlu yemekleri ve otlu mezelerine hayranım.
Kesinlikle. Ot, ot üzerine çok böyle odaklanılmış bir mutfak Van. O anlamda çok keyifli. Bir de bölgede yetişen şöyle bir şey, şey de salatayı da göstermek isterim. İçinde meyveler var salatanın. O anlamda çok böyle damağın farklı noktalarını vuracak bir salata olmuş.
Evet.
Ben hemen sarmacı olduğum için hemen sarmadan dadandım.
Salata güzel bir tercih olmuş ama özellikle böyle etli ve bol yağlı yemeklerin yanında asidik narenciyeli olunca
Hı hı. Değil mi? Bir damağı da temizliyor. Bir de nötrleştiriyor biraz.
hem aynen öyle. Aynen öyle.
Yine aynı kavurmadan hem keledoşa hem haliseye koydular. Heliseye koydular.
Sizin orada tavuklu değil etli mi yapıyorlar Hüseyin?
Hı hı. Bizim orada bir dini tören yemeğidir.
Hı hı.
Bakır kazanlarda yapılır. Erkekler yapar ve cemaate dağıtılır.
Evet.
Fakire fukaraya ve cemaate dağıtılır. Ee, önce buğdayı atarız. Buğday pişer, patlar. Ardından eti koyarız, dana eti. Ardından en sonunda da kuyruk yağını bolca koyarız.
Hı hı. Koy.
Baharat olarak da kimyon, karabiber, tuz. Bu kadar. Ama çok lezzetli bir şeye dönüşür.
Ben Maraş'ta bir de kırmızı acı biberlisini yemiştim.
Hı hı.
Buram buram yakıyor böyle kırmızı kırmızı oluyor.
Hı hı.
Bizim orada tavuklu da yapıyorlar.
Evet, çeşitli bölgelerde farklı yorumlar var.
Ben de ka- evet evet aynen öyle.
Tokat'ta da mesela dövmüyorlar ve e, şey baharatı koyuyorlar. Çemen baharatı koyuyorlar.
Çemen aynen öyle.
Şimdi sizi bambaşka bir coğrafyaya götüreceğim. Geçen sene keşfetmiştim ve artık her sene uğrarım. Bence Türkiye gastronomisi Hatay'la Antep'le başlıyorsa Tokat'ta devam etmeli. Şimdi Tokat'a götüreceğim sizi. Orada çok şahane iki üç yemek yiyeceğiz. Şöyle bir on on beş dakika geçti. Tekrar geldim. Bakın. Bütün o şişlerin üzerinden o kuyruk yağları yavaş yavaş damlıyor. Ve o bütün sebzelere o bütün lezzetini veriyor. Kebabımız hazır. Şimdi yağımız geliyor üzerine. Aşağı giden yağlar vardı. İşte o yağ ziyan olmuyor. Üstüne bu şekilde dökülüyor. Evet, geldi kebabımız. Bu haline geliyor. Yemesi güzel. Hazırlaması keyifli. E, kebap pişerken izlemesi güzel. Ama en güzel tarafı da tabii yemek. Şimdi Van'dan başladık. Tokat'a geldik. Sizi şimdi Ege'mizin muazzam ili olan Aydın'a götüreceğim. Ve Türkiye'nin her tarafında bu yemek var. Ama Aydın'da Hülya abla bunu çok farklı yapıyor. Buyurun Aydın'a gidelim.
Hülya abla kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim gülüm, siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Metinizi, metinizi çok duydum.
Allah razı olsun. Ay, çok sevindim.
Ve ben keşkeyi çok severim.
Hadi ya. <laughs> İnşallah damak tadınıza uyar bakalım.
İnşallah.
Bizimkini bir denemiş oluruz beraber.
Ben Türkiye'nin her tarafında yedim. Her tarafın farklı dokusu var. Her taraf farklı yapıyor tarifi kendinde ama bin yıllık bir yemek bu bence.
Evet.
Çok eski yerlere dayanıyor. Siz nasıl başladınız bu işe?
Valla ben nasıl başladım? Ee, açıkçası ben göçmen kökenliyim. Bizim kültürümüzde çok fazla bulunmuyor. Ee, buraya gelin geldikten sonra bir teyzemizin yanına girerek ben bunu öğrendim.
Maşallah.
E, hamdolsun e, bunu nasıl anlatayım? Pazarda satarak, e, satarak başladım.
Ha.
İşi ticarete döktüm. Oturduğumuz, burası gelin girdiğim evdir benim. E, burada e, misafirlerimizi bahçemizi açarak, önce bahçemde başladım. Masalara e, koydum böyle. Masalarda başlayarak talep alacakça büyüdük, talep alacakça büyüdük. Oturduğumuz evde bir böyle çeyizlerimizi sererek güzel bir mekan yaptık. <laughs> Misafirhane yaptık yani sizin anlayacağınız.
Evet, yemek önümüze geldi. Instagram için şöyle bir tadına baktım. Çok iyi. Şöyle bir göstereyim. Buğdayın e, o dediğim gibi her bölgede farklı teknikte yapılıyor. Tokat'takiler, Tokat'takiler daha diri bırakıyor. İçine incik koyuyorlar. Çemen baharatı koyuyorlar. Ben Tokat'takini de çok severim bu arada. Afyon kaymak koyuyor. O da farklı oluyor. Adana'da biz kuyruk yağı koyuyoruz. O da farklı oluyor. Burada da böyle yapıyorlar. Madem Ege'ye geldik, şöyle bir İzmir'e doğru gidelim. Alsancak'ta şöyle bir dolaşalım. İzmir'in şöyle güzel havasını alalım. Ardından gidelim Zaim Usta'ya. Bakın Zaim Usta nasıl yemekler yapıyor. Önce tezgahı gezdim içeri girmeden önce. Yani bu kadar ürünü hazırlamak için dediğiniz gibi sabahın erken saatlerinde başlamak lazım.
Erken saatlerinde başlıyoruz, günün erken saatlerinde, ama bizim için e, çok kolay. Yani hiç zorlanmıyoruz bunları yaparken. Aşkla, sevgiyle yapıyoruz bunları.
Cansın. Nedir Zaim Usta'nın hikayesi?
Siz öylesiniz.
Bir kısaca bahseder misin?
Zaim Usta, e, ben Zaim Usta'nın oğlunun damadıyım bu arada. Eşimin dedesi oluyor Zaim Usta. bin dokuz yüz altmış beş yılında köfteyle başlamışlar bu işe. E, derken yaklaşık bir on yıl sonra sulu yemeğe girmişler. Rahmetli Mustafa ustamız, ilk ustamız. Allah rahmet eylesin. Emeği geçen bütün ustalarımızı anıyoruz bu arada. E, acılıyla başlamışlar derken gitgide yemek çeşitlerimiz çoğaldı. Burada görünmeyen daha on beş yirmi çeşidimiz var. Ara ara serpiştiriyoruz araya.
Her gün değişiyor mu ürünler?
yüzde yetmişi sabit. Mesela acılı güvecimiz var bizim. Değiştirmemiz mümkün değil. Üstüne her gün porsiyon porsiyon ilave ediyoruz.
Acılı güveç.
Evet, dana eti, domates, biber. Bu şekilde ama özel bir sosu var.
Yalnız çok güzel duruyor. Evet abi.
Yemeklerimizin hiçbirinde baharat kesinlikle kullanmıyoruz. Ne?
Hiç baharat yok.
Hiç baharat kullanmıyoruz çünkü salçalı yemeklerde baharat yemeğin rengini bozuyor.
Çok güzel bir sofraya denk düştük. Yani bir kere bunu, bu göm, yani bu gömlek yağı olayına bayılırım ben. Şunun yağ giren yemekte lezzetsiz olma şansı yok. Net olarak söylüyorum. Ufak dış yağdan alacağım. Biraz kolesterolü yüksek olanları önermem ama ben alacağım şöyle.
Kıymetli dostlar, İzmir'den uçağa binelim. Türkiye'nin uzak doğusuna, Kars'a gidelim. Muazzam bir coğrafya, muazzam bir kültür. Orada da ben Türkiye'nin en iyi paçasını içtim. Serhat Lokantası'na gidiyoruz şimdi. İlginç bir restoran. İçeride neler var? Hadi göstereyim size.
Tırnakları sendonlar yumuşak abi.
Evet. Bütün o...
Böyle yumuşak olsa tırnakları sendonlar.
Evet.
Böyle güzelce.
Muazzam bir şeye dönüşüyor.
Evet.
Tırnaklar da görebiliyoruz, evet.
Evet.
Bazılarında tırnak denk düşüyor, bazılarında düşmüyor.
Yok, sinirin şeylerdir, kemiklerdir sadece.
Evet.
Tırnak yok şu anda.
Çok güzel işlemişsiniz. Elinize sağlık.
Aynen, aynen.
Çok muazzam bir şeye dönüşüyor. Bu Türkiye'deki bana deseniz ki kaç tane bir yerde paça önerirsin? İzmir'de öneririm mesela. Bursa'da öneririm. Muazzamdır. Ee, Balkan usulü yaparlar. Çok keyiflidir. Erzurum'da öneririm. Adana'da, Maraş'ta da öneririm ama Kars'ta muazzam, mutlaka ye dediğim bir paçaya dönüşmüş. Bakın şu yoğunluğa bakın. Şu ürünün kendisine bakın. Gerçek paça. Gerçek paça içebilirsiniz burada. Ve çok yoğun. Birazcık da limon sıkacağım ben. Hafifletmek için tadını. Koku sıfır. Çok yoğun kalacak. Dostlar, Kars'ta nasıl paça içtik? Şimdi oranın sarp yollarından geçelim. Uzun uzun yollara gidelim. Artvin'e gidelim. Orada, orayla da kalmasın. Ardanuç'a gidelim. Türkiye'nin en iyi cağ kebabını yemeye gidelim. Ersin Dede'ye gidelim. Yani hayatımda geldiğim en ilginç yerlerden biri olabilir. Dede Kebap, Ersin Dede. Bakalım nasılmış cağ kebabı.
Bunlar eve gidiyor değil mi?
Döner böyle arkadaşlar.
Milli takımın sahibi.
Yatık döner bu arada. Dönerden kastımız o. Ardanuç'tayız.
Oğlum çıkan hep çıkan hep top oynayan. Altyapıda dursun da çok büyük şey bağlamaya gerek yok hocam.
Çok iyi. Gittik Uzak Doğu'yu gezdik. Ardanuç'u gezdik. Adana'nın biraz daha yukarısına çıkacağız, Niğde'ye. Niğde'nin Bor'una gideceğiz. Bor'da muazzam yemekler yemiştim. Şimdi Bor'da ne yediğimi çok merak ediyorsanız hemen başlıyoruz. Evet, aldık gidiyoruz fırına. Dediğim gibi bölgede bu kültür yoğunlukta var, diğer şehirlerde de. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şöyle. Evet. Odun fırınına yolladık. Kaç dakika bekleyeceğiz ustam bu yemekleri biz?
kırk beş dakika.
kırk beş dakika bekleyeceğiz. Yemekler şu şekilde gelecek. Sonra bir güzel tadına bakacağız. Hı hı. Gönder abi. Şöyle hafiften bir tekrar fırına yollayacağız. Buyur abicim.
Odun fırınının ayrı bir güzelliği var. Onu yaşayacağız şimdi. Ve yaklaşık bir yarım saat beklemeniz gerekiyor bu yemek için. Hemen pişmiyor. kırk beş dakika, yarım saat. Bekledik ve ödülümüzü alacağız birazdan.
Şu biraz daha ister ama.
Ha, Niğde tavayı biraz daha bekletelim. Abi bunu alalım, yiyelim. Sen o hazırdan önce geri gönder bize onu.
O bir on on beş dakika ister.
Tamam, biz bunu yeriz o arada. Gönder abiciğim. Eyvallah. Üzerine de güzel bir ekmeğimizi ver. Eyvallah. Eline sağlık. Ödülümüz geldi. Bir yirmi beş dakika bekledik. Ee, bunu otuz dakika kadar bekledik. Az önce biraz sonra da tavamız gelecek. O da on beş dakikası varmış. O pişene kadar biz bunu yiyelim. Niğde tavaya bor sövmesi. Ağzım sulu sulu. Çünkü saat üçe geliyor hemen hemen ve ilk öğünüm çok güzel görünüyor. Sağlam bir et yiyeceğiz. Sıcacık da böyle. Çatal bıçak istedik. Neredeyse bize kavga edeceklerdi. Çatal bıçak istemeyin siz. Hemen Niğde'de geri otobana girdik. Yolumuzu devam ediyoruz İstanbul'a doğru. İstanbul'a yaklaşınca yoruldun mu? Hemen gir Sakarya'ya. İki tane mekan söyleyeceğim orada sana. Bayılacaksın. İlkine gidiyoruz. Hocam üzerine koyduğunuz şeyler ne?
Alüminyum folyo daha fazla yanmasın, eşit kızarsın diye korumak amaçlı.
Ha. Pekala. Şöyle sıcak kalsın diye de zaten içinde tutuyorlar börekleri. Çok güzel bir yöntem değil mi ya? Şurada. Evet. Kahvaltı geldi. Neler var kahvaltıda? Buna bakalım. Özel olan şeyleri söyleyeceğim. Kuret, soka ve böyle zeytin, klasik zeytin peynirler var. Boşnak böreği söyledik ve boşnak mantısı söyledik. Az önce içeride nasıl yapıldığını gördünüz. Önce şu peynirliden başlayayım. O sistem aslında bildiğimiz fırının, yani alttan üstte ısıtmanın eski bir yöntemi. Ama közün verdiği lezzet bambaşka oluyor. Çıktım biraz oradan, meşhur ıslama köftesini de yiyeceksin. Git Musa abinin oraya, Hacı Bekir'e muhteşem ıslama köfteni ye.
Ekşi mayalı ekmeklerimiz olacak böyle.
Hı hı.
Ee, kara fırında pişiyor bu ekmeklerimiz. Taş tabanda. Meşe odunuyla pişiyor tabii bunlar da. Şöyle. Bunlar bayağı bir bayat ekmeklerimiz görüyorsunuz.
Evet. Bunları alıyoruz.
Şimdi bunları alıyoruz.
Sonra ne yapıyoruz?
Burada ilikli kemik suyumuz var. Ee, hayvanın kemiklerini kırıp kaynattığımız, yani kaval kemiklerini kaynattığımız on dört ile on altı saat gün içerisinde kaynıyor. Tabii bu kaynarken içerisine biz maydanoz atıyoruz, sirke atıyoruz, soğan atıyoruz, sarımsak atıyoruz. O öyle kaynıyor, kaynıyor, bir kolajen deposu haline geliyor.
Sana zahmet gösterir misin abi, o suyun bir kıvamını görelim.
Şöyle gösterelim.
Hı hı.
Tabii sonradan bir de toz biberli, bir tatlı toz biberli, e, sos hazırlıyoruz.
Renklendiriyor. Hı hı. Şöyle yoğun kolajenli bir sıvıya dönüşüyor.
Evet.
Olayımız. Abi sana da bir ekmek de ısıtayalım. Görelim.
Tabii hemen bismillah.
Sana zahmet.
Bakın diğer köftecileri farkları vardır birbirinden ama Sakarya'nın köftesini diğer köftecilerden ayıran şey bu ekmektir. Bu ekmekle tükettiğinizde çok lezzetli hale gelir. Bak böyle alıyor. Kemik suyunu az önce anlattı ya, on dört saat ilikli kemik suyu oluşuyor. Bu ekmek de ona giriyor. Ekmek de özel. Ekşi maya, kara fırında.
Kara fırın.
Şimdi diğer köftecilere hani böyle farklılığını göstermek için söylüyorum. Sakarya'da bunu, bu ekmeği kullanan tek yer burası.
Evet efendim, ıslama köftemiz, tarihimizin coğrafi işaretli ıslama köftesi bu şekilde.
Eline sağlık. Teşekkür ederim, sağ olun.
Afiyet olsun.
Ve geldi önümüze iki porsiyon duble yaptırdık. Nasıl yenir onu da göstermiş olayım. Şimdi normal şartlarda arada bir bana yazıyorsunuz. Yani gitti köfte o kadar da övdüğün gibi değildi. Övdüğüm gibi olması için yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Bakın bu ne dedik? Ekşi maya, tam buğday, kara fırında olan bir ekmek. Ee, sonra ne oldu? O ilikli kemik suyuna dönüştü, girdi. Alıyorsunuz bunu. Bir, iki, istersen üç koyuyorsun. Ardına koyuyorsun bol soğan. Bitiyor mu? Hayır. Acı seviyor musun? Acı seviyorsan gel buraya. Şöyle üstüne acıyla sosla işte böyle bir bombaya dönüşüyor. Yiyorsun. Kıymetli dostlar, çıktık geldik İstanbul'a. İstanbul'da Türk gastronomisini anlatan, Anadolu yemeklerini yapan birçok mekan var. Bir tanesini söyleyeceğim. Meyvalı Lokantası, Halkalı merkezde. Neden bu özel benim için? Çünkü kuzine de yapıyor. Standartları oldukça iyi ve çok güzel. Sadece o mu? Hayır, tabii ki değil. Balık Bakırköy'de var. Abdülkadir Restoran. Zeytinburnu Fişekhane'de var. Zennup. Geliyorsun Mahir Lokantası var. Halaskar Gazi Caddesi'nde. Paçacı Hikmet abimiz var iki şubesiyle Ataşehir'de ve diğer yerde. Kadıköy'de Yanyalı Fehmi var. Üsküdar'da Kanaat Lokantası var. Birçok yerde Anadolu lezzetlerini rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi size Meyvalı'yı izleteceğim. Oldukça hareketli abicim. Şimdi bize sana zahmet ürünleri tek tek anlatır mısın? Benim gözüme tanıdık olanlar da var ama tanımadığım ürünler de var.
Evet. Ürün Evet, ürünlerimizin genelde birçoğu kuzinede odun ateşinde hazırlanmaktadır.
Buyur. Hı hı.
E, malzemeler tek tek santim santim işlenerekten hazırlıyoruz.
Neler var ürünler olarak? Mesela şu nedir? Şu gördüğüm ürün.
Bu patlıcanlı köftemiz.
Evet, yanında domatesli etli bir şey yahni görüyorum.
Evet. Aynı şekilde e, şehriyeli kuzu incik.
Hı hı.
Aynı zamanda kuzu gerdan bu arada.
Bol sebzeli, çok güzel bir yemeğe dönüşüyor. Buyur.
Patlıcan kebabı çeri domatesli.
Hı hı. Evet. Hoş bulduk.
Tekrardan hoş geldiniz.
Buranın olayı dediniz kuzine. Bir burayı dinlemek isteriz sizden.
Evet.
Buyurun.
Yani bu kuzine genel ürünlerimizin yüzde doksanını kuzinede çıkartmış oluyoruz.
Hı hı.
Belirttiğim gibi. Dedemden kalma bir kuzinedir.
Çok güzel.
Rahmet.
O zaman burası yılların mekanı. Ne kadardır var burası?
altmış altmış yıldan fazladır yapıyoruz. Üçüncü nesil işletme olaraktan devam ediyorum.
Hı hı. Şurada bak pirinç et dengesine. Bol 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 et var.
Hani az önce dedim ya, Türkiye'nin en iyi paçasını Serhat Lokantası'nda Kars'ta yedim diye. İstanbul'da nerede yiyebilirsin? Hadi götüreyim size. Bahçeli Evler'de muazzam bir mekana. Hem piti yiyeceksiniz hem de paça içeceksiniz. Paça?
Kazan paça burada böyle kaynar.
Hı hı.
Sabahleyin erkenden koyulur.
Evet.
Bizim paça da budur.
Bayağı böyle bir paça dediğimiz gibi böyle hani, evet.
Paça dediğimiz bu ama bu. Yani böyle bunlar
Aşırı yoğun kolajen, yani yoğun kolajen demiyorum. Aşırı yoğun kolajen.
boş. Bu gördüğünüz bu et olan kısmı bu, bu dananın budun asıldığı yerin incidir.
Bayağı.
Bu da tırnağıdır.
Hı hı. Evet.
Böyle bir bizim porsiyonda budur.
Elinize sağlık. Kaç saatte pişiriyorsunuz bunu?
Çok işler. Bunlar öyle anlatılacak gibi de. Bu da bozbaş dediğimiz olur.
Burada da Hı hı.
Böyle bazısı maşabata ister, bazısı onda. Şimdi bu saatte azaldı tabii.
Evet. Evet. Bir de bunun yeme şekli var. Geçen seferlerde geldiğimde ben doğrusunu yapmamışım, kızdınız bana haklı olarak. Önce suyunu döküyoruz, sonra ekmek mi doğruyoruz bunların üzerine?
Buna ekmek doğruyorsun bu.
Hemen ekmeğimizi doğrayalım. Sen onu hazırlarken abi. Önce ekmeğiyle suyunu şöyle bir güzel tadına bakıyorsun, yiyorsun. Ardından diğer malzemelere geliyormuş. Ben de hemen işi kolaylaştırayım. Bu e, sarı rengi veren safran mı içerisindeki?
Zerdeçal.
Zerdeçal. Sonra to- bunu tokmakla dövüyoruz. Kemiklerini de ayırdı bir Firuze abi sağ olsun.
Pul biber gibi. İster misin biber?
Biber, pul biber isterim tabii.
Biberim çok güzel.
Bunu istiyorum.
Bunu
Hı hı. Ve en son gittim havalimanına, uçağa bindim. Ha buraya, Rize'ye gittim. Liman Lokantası. Bence Doğu Karadeniz'in en lezzetli mekanlarından bir tanesi Rize Liman Lokantası. Kavurmasıyla, döneriyle, karalahana sarmasıyla, diğer yemekleriyle cennet.
Ayhan Bey neredeyiz?
Vallahi Liman Lokantası'ndayız. Türkiye'de kavurmayı, kavurmanın en iyisini yiyebileceğin, dönerin en iyisini yiyebileceğin yerlerden bir tanesi. Karadeniz gastronomisinin de zirvesi. Liman Lokantası da çok eski bir restoran ve her geldiğinde çok kaliteli yemekler yersin. Ürün kalitesi, ondan sonra lezzeti her zaman on numaradır. Kavurmadan başlayacağım.
Yağ oranı çok iyi. Etin kalitesi oldukça başarılı. Döner de buraya özgü döner böyle farklıdır kokusuyla.
Önce dedi işte
Beraber servis ediyoruz.
<laughs> Bravo, tebrik ederim abi.
Saygılar sunuyor. Ulan iyi anlattım.
Şimdi biz
Bakınız gerçekten kebap kebapçı gibi, dönerci gibi büyük bir memnuniyetle.
ne zahmetler ne zahmetler. Her etler bu kadar uzun hazırlanış e, lezzetsiz bir şey doğurmaz, muhteşem bir şeye benziyor.
<laughs> Yanımda yerken ağzımın suyu aktı.
Kıymetli dostlar, nacizane Türkiye'nin yetmiş beş şehrini gezdim. Ve hepsi bizim kanalımızda var. Gezmediğim yerler varsa lütfen aşağıda yorum kısmına bana yazın. Bu sene de onları gezelim. Kanalımızda Hakkari'den Edirne'ye, Kars'tan Muğla'ya kadar birçok şehrin videoları var. Birçok restoranın da sizlere görsellerini göndermiş oldum. Yurt dışında da birçok şehir gezdim. İtalya'nın birçok kenti, Almanya, aralarında Fransa, farklı şehirlerin olduğu birçok videolarımız kanalımızda var. Hem Instagram hesabımızda, hem Facebook kanalımızda, hem YouTube kanalımızda, TikTok hesabımızda bunları zaman zaman paylaşıyoruz. Şunu görüyorum ki hakikaten cennette yaşıyoruz. Az önce dedim ya videonun başında çok zenginiz diye. İnanılmaz zenginiz. Eksiğimiz ne biliyor musunuz? Standart oturtamamak. Bakın peynir üretirken, buğday üretirken, biberi üretirken, farklı şeyleri üretirken standartımız yok. Geliyorsun onu restorana götürüyorsun, restoranda standart yok. Dolayısıyla bu standartsızlık bizi maalesef bu kadar zenginliğimizi kullanamamamıza sebep oluyor. Antalya'da yaşıyorum. Turizm cenneti. Burada en az on tane restoran olması lazım Türk gastronomisini anlatan. Yok. Yedi Mehmet'imiz var. O sağ olsun anlatıyor. Secen lokantasında biraz biraz anlatıyorlar ama bunun çoğalması lazım. Standart reçetelerin oturması lazım. Ustalar öldükten sonra onun bitmemesi lazım. Malzeme kalitesinin bozulmaması lazım. Denetleme lazım. Bunların hepsi lazım. iki bin yirmi dört yılında bu üretimlerin videolarını çekmek istiyorum. Kars gravyerinin, Divle obruk peynirinin, Maraş tarhanasının, Kastamonu pastırmasının, Balıkesir kuzusunun videolarını çekmek istiyorum. Neden standartımız yok? Onları göstermek istiyorum. Sizin de video fikirleriniz varsa aşağı yazmayı unutmayın. Yeni yıl size huzur, bereket, bol para, bütün hayallerinizi gerçekleştirdiğiniz bir yıl olsun. Ama en önemlisi sağlığınız, sıhhatiniz yerinizde olsun, yerinde olsun. Yiyelim, yiyelim, kilo almayalım. Sevgiyle kalın, mutlu bir yıl diliyorum.